Zeytinburnu'ndan. Ya, o bölgede acayip bir futbolcu yetişiyor.
Bak. Eyüp Yıldız, Arda Turan Galatasaray'la yaşanan durumu bize anlatabilir mi? Neden transfer gerçekleşmedi diye sormuş.
Abi abi işte Melih abi yani o durum hakkında konuşmaya vallahi gerek yok. Çünkü yani aynı şeyi tekrar etmek olacak. Yani durum siz ne gördüyseniz, hepimiz ne gördüysek oydu. O yüzden hayırlısı diyelim. Galatasaray dedim daha önce.
Tabii.
Aynı şeyi söylüyorum. Galatasaray benim camiam. Çağırırlarsa gideriz, çağırmazlarsa tribünden destekleriz.
Tabii ki.
Hiç önemli değil. O kadar. Konu bu yani. Her zaman bu böyleydi.
Futbol
Sadece bugün değil, her zaman öyleydi.
Yani Galatasaray
Futbolu
Yani beni yakından tanıyan, benim yakından tanıyanlar benim benim Galatasaray'la ilgili bir konuda nasıl bir tavır sergilediğimi bilir.
senin yuvan.
O yüzden hiç konuşmaya gerek yok.
Evet, evet, Galatasaraylı olduğu Galatasaraylı olduğunu, Galatasaray için her şeyi yapabileceğini zaten bu ülkede azıcık galaza eee, gazetecilik yapmış bir insanın kabul etmesi lazım.
Tamam.
Sen Galatasaraylı Arda'sın ama yarın gider Beşiktaş'ta da oynarsın.
Aynen.
Baba Recep gibi gider, eee, başka bir takımda da Fenerbahçe'de de oynarsın gerekirse. Eee, bu başka ama bu senin Galatasaraylılığını asla değiştirmez. Biraz akıllı olması lazım gazetecilerin.
Okay abicim hiç hay, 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 hayatı hayatım boyunca yani inan bana bu kısmını bile düşünmedim.
Sen Galatasaraylı Arda'sın sonsuza kadar.
Bu bunu yapanlara saygı duydum ama ne Galatasaray ne Beşiktaş kısmını da hiç ne Fenerbahçe ne Beşiktaş kısmını da düşünmedim. Yani ben bu konuda biraz hassas davranıyorum. Bazen duygusal duygusalım bu konuda.
He.
Ama dediğim gibi açıkçası bu konuyu yani dışa, şimdi Galatasaray taraftarı olunca insan bu konuyu da sürekli konuşup yani sürekli Fatih Terim, sürekli Galatasaray konuşup da hani oraya oranın üstünden bir prim yapıyormuş veya gündem oluyormuş gibi bir şey olmak da istemiyorum açıkçası.
Yok yok, zaten burada gündemden değil.
Olma zaten. Ö özledin mi?
Tabii ki benim, benim böyle bir durumum olmaz.
Ama Galatasaraylı taraftarlar seni çok yakıştırıyor.
Biliyorum ben.
Yani e, hala ya altmış altı numara mı giyer, on numara mı giyer diye e, kaç tane soru var.
Sağ olsun, sağ olsunlar, sağ olsunlar. Tabii şey altmış, altmış altı tabii ki ben de altmış altı hani bir hatırası var ama altmış altı numaradaki o maçlarımı izleyelim. Yani bir sürü eksiğim falan var. Yani bu çocuğun gelişimi, yani numaralara çok takılmamak lazım. altmış altı tabii ki etkili ama altmış altı numaralı taç çizgisini orada bekliyorum, alıyorum, çalım atıyorum yani. Ee, sadece futbolda o değil açıkçası.
<laughs> Tabii. Cem Melek sormuş. Arda abim, Galatasaray'da attığın en güzel e, gol hangisiydi? Futbolda diziliş kalmadı evet ama bugün teknik direktör olsan hangi formasyonu seçersin diyor.
En güzel e, ikinci soruya başlayayım. E, dört üç üç formasyonunu seçmek isterim ama oyuncuya göre takım kururum. Yani oyuncu önce iyi olur.
Hı hı.
Oyuncunun kalitesi, yeteneğine göre her sistem oynanabilir. Rakamlara çok takılma. Bir ileriye gitti mi dört dört iki olur. Bir geriye geldi mi dört üç üç olur yarım metre. O yüzden oyuncuya göre format seçmek daha iyi diye düşünüyorum. Ee, yani üçlü savunma bile oynanabilir duruma göre. Galatasaray'da attığım en güzel gol, en güzel gol, en güzel gol. Konya'ya attığım gol çok güzel. Ee, Konya'ya attığım gol çok güzel. Bu ara e, geçip bacak arasından geçip Özden abiyi e, fake'le yatırdığım pozisyon. O gol çok iyi.
Yani birçok birçok golün çok güzel. Keşke görüntülerini verebilme şansım
Çok çok gol var. Mesela De- Denizli'de aslında bir tane gol atıyorum. Ligde e, olduğum yerden zıplayıp kafayla vuruyorum. O zor bir goldü. Dışarıdan bakınca çok estetik gözükmüyor ama yani bir sıçrayış ve o kafa dengesi. Ya bir sürü güzel güzel gol. Gerçi ben çok güzel gol atmam ama önemli goller atarım.
<chuckles> Evet, değerli gollerin var.
Ben, ben Basel'deki golü ondan sonra e, biz Rıdvan'la birlikte
Bazel'de.
Abi sorma.
yukarıdayız. E, zaten Portekiz'e mağlup olmuşuz, tamam mı?
Öf öf. Basel'deki.
Tası tarağı toplayıp gitme durumundayız. Bir de golü yedik. İsviçre'den bir sıfır yenik durumdayız. Semih filan girdi e, ya ikinci yarı böyle.
Evet.
İlk önce Semih bir bir yaptı. Sonra biz nasıl çağırıyoruz biliyor musun? Böyle mektup yazıyoruz. Hadi Arda gol geliyor mu? Bir son dakika golü mü filan diye. Bizim e, yönetmen arkadaşlar da gayet güzel görüntülerle bir şey hazırlamışlar. Sonra sana onu göndereceğim.
Çok
Muhteşem. O golün e, tamamen yer kamerasıyla görüntüleri var.
seve seve abi. Çok güzel.
E, bence attığın e, en
Hala